Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet, on altı yirmi iki Eylül haftası İkizler Burcu'nun tabii ki tarot açılımını yapacağım. Osho'nun dönüşüm tarot kartlarıyla ve enerji kehanet kartlarıyla açılımımızı yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıyeten özel açılım yapıyorum arkadaşlar. Yorum kısmına telefon numaramı bırakacağım. Bana WhatsApp'tan mesaj yoluyla, yazılıyla, yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet. Bakalım. İkizler Burcu. Evet. İkizler Burcu finansal konularda bir çare arayış içindesin. Gerçekten belki de finansal konularda sıkıntı çektiğinse bu zamana kadar bir çare arıyorsun. Bunu gerçekten nasıl düzeltirim veya nasıl yoluna koyarım veya işsizsen işle ilgili veya ödemelerinle ilgili bir arayış içindesin. Aslında burada dileklerin ve hayallerin de var diyor burada. Belki de hayallerini gerçekleştirmek için bir arayış içindesin. Bu konuda dileklerin muratın olacak diyor. Dileklerin, dileğin kabul olacak gözüküyor. Hayallerin belki de gerçeğe dönüşecek, kabul olacak. Evet, hayatınla ilgili belki de birçok şeyi sorguladığın bir süreçten geçiyorsun. Belki de bu dönemde e, zihninde geçirdiğin şeyleri sorguluyorsun. Gerçek, gerçek mi veya yanıt alama, almaya çalışıyorsun. Özellikle bu dönemde yaşadığın finansal konuda belki de e, birçoğunuz finansal konuda gözüküyor. E, yaşadığınız zorluklar karşısında bir o kadar da sabır gösterdiğiniz bir süreçten geçtiğinizi gösteriyor. Evet diyorsun, değer vermek istiyorum hayatımla ilgili e, yaptığım işime veya yap, e, uğraştığım şeylere gerçekten emek veriyorum, değer veriyorum ve bu değerin de kıymetini görmek istiyorum, almak istiyorum. Çevremden olabilir özellikle e, görmek istiyorum, anlaşılmak istiyorum, anladı, anlaşılmak istiyorum diyorsunuz.
Evet, burada seçeneklerin de var. Değer veriyorsun, bir şeye uğraşıyorsun. Uğraştığın konularda çok fazlasıyla da seçeneklerin var. Bu seçenekleri değerlendirebilirsin. Daha da fazlasıyla hayatınla ilgili belki de e, çok fazla seçeneklerin e, çıkması belki de bu dönemde e, uğraştığın, emek verdiğin e, işlerinde daha da e, verimli bir şekilde ilerleyeceğin gözüküyor. Evet diyorsun, ben diyorsun artık de aileme de değer veriyorum. Yani benimle iyi olacak şeylere de değer veriyorum. İyi günümüzde, kötü günümüzde birbirimizin destekçisi olalım. Birlik içinde olalım. Birbirimize e, geri gelip çalışma hayatımızda zorluklar karşısında da birlikte olalım. Yeri gelip e, yenilikler karşısında da, yani bolluk bereket karşısında da birlikte olalım. Birlik beraberlik içinde olmak istiyorsun ama bu konuda da işte belki de birlik beraberlik içinde olmak istediğin e, işte bağımlılık da aşırı çalıştırdığın gözüküyor. Ya çevreni bırakamıyorsun ya işte efendim e, ailenle e, bağ kurduğun kişileri bırakamıyorsun. Bir özgür olamama korkusu da var. Burada özgür olamak korkusundan daha çok e, yani e, risk almaktan da korkuyorsun. Ayrıyeten belki de bu dönemde biraz önünü göremediğin için bazı şeyler sana e, böyle puslu gözüküyor. Acaba değer mi diyorsun buradaki durum? Ya da geçmişte yaşadığım bir sıkıntılardan dolayı tekrardan aynı sıkıntıları çeker miyim diye ya geçmişinde bazı şeyleri bırakamıyorsun. Bu yüzden birlik beraberlik içinde olalım. Daha güçlü olalım ya da efendim tekrardan aynı şeyleri yaşamaktan biraz da korktuğunu söylüyor. Evet, baktığımda özellikle diyorsun ki ben artık romantizm de istiyorum hayatımda. Belki aşk hayatımın da e, belirli bir e, düzende, belirli bir seviyede güzel bir şekilde ilerlemesini istiyorum. Evet, bir süre belki kalbimi kapadım, belki bir hareketsizlik, bir süreç geçirdi veya o geçmişte unutamadığım birilerini çok fazlasıyla düşündüm. Aşırı bir bağımlılık çalıştırdım. Ee, ve bu konuda artık kalbimi belki de bu kafesten çıkarıp biraz özgür olmak da istiyorum diyorsun. Evet, kimine göre belki aşk hayatına, hayatınıza birini alacaksınız. Bazı şeyleri yenileyeceksiniz. Kimine göre artık e, tamamıyla eskiyi bırakıp e, yeni bir yeniye yelken açacaksınız. Kalbinizin kapılarını romantize açacaksınız. Kimileriniz de artık e, evliliğinizde veya yaşadığınız durumlarda aşırı derecede bir bağımlılık çalıştırıyorsanız ilişkinizle ilgili belki de buna bir yenilik, bir tazelik getireceksiniz ya bir çocuk da yapabilirsiniz gibi gösteriyor burada. Evet, hayatımda diyorsun kendime güveniyorum. Yani kendime güvenmek zorundayım ki doğru yapıyorsun. Sahicilik. Ben burada başkalarına güvenerek hareket etmek istemiyorum. Özellikle finansal konularda ama bir kadına güveniyorsun burada. Anne de olabilir, parasını yöneten, güzel para kazanan bir kadın da olabilir burada. Bunun faydasını da göreceğin gösteriyor burada.
Özellikle evet ben burada gerçekten buna gözüm kapalı güvenirim gibi belki de böyle bir güvencen var. Ya da burada ben aslında her şeyden önce kendime güveniyorum. Ve burada diyorum yine bir kadının rolü çok fazla üzerinde olacak. Özellikle parasını kazanmasını bilen, parasını güzel yönetmesini bilen, belki parasal konuda sana destek veren veya yol gösteren ya iş bulan, işte bir şekilde hayatına dokunan bir kadınla ilgili de burada gerçekten ona karşı çok samimi, sahicisin. Ee, çok be, yani sahicisin gerçekten ona karşı da e, bir güvence, bir güvendiğin bir dönem güveniyorsun diyebilirim. Evet, bakalım buradaki durum aslında burada geçmişte yaşadığın sıkıntılar, finansal konuda bir çare arayışın, şimdiki hayatında özellikle değer verdiğin şeylerin çok güzel bir şekilde değerlenmesini istiyorsun ve onaylanmasını da istiyorsun çevren tarafından. Şimdiki hayatına baktığımda evet artık kendime güveniyorum. Belki bir parasal konularda kendimi çok güçlü hissediyorum. Ya da işte eşim olur, ailemden bir annem olur, işte ablam olur, her neyse bir insanın da bana bu konuda çok destekçi olduğunu veya onun bu tavrı, davranışından dolayı kendimi burada tamamıyla kendime güvenimi arttırdığını söylüyorsun. Güzel, gerçekten çok güzel bir açılımınız oldu, bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Bakalım bundan sonraki durum sizi nereye götürecek? Enerji, enerjini başkalarına harcama dedi. Enerjini sadece kendine harca dedi. Enerjini özellikle boş insanlara harcama dedi. Ki burada zaten ne demiştik? Evet, sen sahiciliksin. Evet, burada bazı, bazen de hayatınla ilgili samimiyet arıyorsun insanlarda. Gerçekten samimiyet. Acaba benim işte e, bu insanlar bu yola çıkabilir miyim? Bu insana güvenip de bunu yapabilir miyim? Bu karşındaki insanlar bana karşı ne kadar samimi, ne kadar e, dürüst veya ne kadar doğruyu söylüyor diye bazen de bunu e, sorgulamıyorsun değilsin. Ha, bunu da bir e, sorguluyorsun. Acaba karşındaki insanda bir samimiyet arıyorsun gözüküyor. Evet, burada diyor ki evet ruh hallerine hakimiyet. Evet, bu dönemde özellikle kendine, özellikle kendine ne istersen hayatında o e, gelecek. E, çiçek istersen çiçek, güzel olumlamalar, güzel enerji gönderme sana iyi, iyi şekilde döneceğini gösteriyor. E, burada e, iyiliği, iyi bir şeyler düşünürsen hayatında güzel olumlamalar yaparak hayatımın düzeleceğini, daha iyi gideceğini düşünerek belki de bu dönemde ruh alemine hakimiyet, ruh alemine enerjini iyi yönde gönderdikçe bu senin hayatına e, iyi yönde geleceğini de e, söylüyor burada.
Ayrıyeten hayatında ne yaşarsan yaşa bu dönemde biliyorsun ki evet ben bir sıkıntı da yaşasam bunun da bir gün biteceğini biliyorum. Ee, ki finansal konulardaki gibi veya e, aile içindeki, aile demeyelim yine romantik e, hayatımda ya da işte bir zorluk da yaşamış olsam bunun da biteceğini veya güzellik de yaşasam bunun da bir süre sonra kalmayacağını biliyoruz. Geçici bir süreç olduğunu biliyoruz. Enerjiler değişkendir, değiştireceğini biliyoruz. Ama burada biz hem kendimizin samimiyetine, bu duruma karşı gösterdiğimiz samimi davranışlara karşı e, burada hem de karşımızdaki insanlarda biraz bunu arayacağımız bir süreçte olacağını gösteriyor. Evet, diğer taraftan baktığımda bu gayet hayatınla ilgili bazı kaygılar ürettinse bu durumda işte veya parasal konudaki durumlar veya yaptığım işim değer kazanacak mı veya gözükecek mi veya hayatınla ilgili bir kaygın varsa özellikle özel hayatında olabilir ya da göster burada karşına çık düşmanlarınla ilgili acaba bu düşmanlarım var mı? Düşmanlarımla ilgili nasıl bir süreç izlemem lazım e, diyorsan burada. E, diyor ki buradaki durum aslında diyor e, bereket simgesi. Yani burada sen güçlü oldukça, özellikle maddi manevi bolluk bereket içinde oldukça, e, sen güçlendikçe emin ol ki e, düşmanlarını böylelikle yeneceksin diyor. Düşmanların böylelikle e, ya dize gelecekler. E, çünkü burada sen e, özellikle sana muhtaç olacaklar buradaki insanlar. E, buradaki insanlar da çok böyle çevre yakınındaki insanlar gözüküyor. Yüzüne bakan, gözüken insanlar. E, bu konuda özellikle sen onları sadece gücünle, sadece işte elindekilerinle, sadece işte başardıklarınla yeneceğini gözüküyor. Evet, burada yine baktığımda özellikle şunu söyleyebilirim. Son bir kart seçelim. Denge. Dengeli git diyor. Yani bu dönemde lütfen dengeni şaşırma. Yani elinde bolluk bereketinde olabilir veya elindekileriyle yetinmeyi bil. Onlarla ne yapman gerekiyorsa onu yap ve elinde ne kadar varsa dengeli bir şekilde gittiğin sürece hayatında hiçbir belki de bu dönemde sıkıntı çekmeden belki de daha rahat bir şekilde sorunlarını çözebileceksin veya da elindekileriyle yapabileceklerini gündeme koyacaksın gözüküyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.